Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evliliğin hükmü nedir? Evlenmenin dinimizdeki hükmü nedir? Sorumuz bu. Bu sorunun cevabından önce hükmü nedir derken ne kastediyoruz? Bu ayrıntıya girebiliriz. Müslüman bir işi yaparken dini yani İslam muhakkak Müslümana bir değerlendirme yapıyordur. Bu iş olur, olmaz, iyidir, zararlıdır, uygundur, az uygundur, öbür türlü yap. İşte Müslümanın ibadetinden günlük hayatına kadar yaptığı işlere dinimizin verdiği değerlendirmeye hüküm denir. Mesela Müslümanın sabah namazına kalkmasının hükmü farzdır denir. Yani sabah namazına kalkarsan farz işlemiş olursun. Dinimiz bir şeye farz dediği zaman onu yapmamaya da haram diyor demektir. Allah bir şeyi muhakkak istiyorsa ona farz diyor yapılmamasını muhakkak istiyorsa ona da haram diyordur. Mesela kurban kesmenin hükmü nedir kurban bayramında diye sorduğumuzda vaciptir diyoruz. Ne demek vaciptir? Yani Allah bunu emrediyor ama sabah namazı kadar da kesin istemiyor sabah namazını yüzde yüz istiyorsa kurban kesmeyi de mesela yüzde seksen istiyordur. Mesela filanca işi yapmak sünnettir dediğimiz zaman filanca şeyin hükmü sünnettir dediğimiz zaman Allah bunu farz gibi kesin emretmiyor. Vacip gibi kesine yakın da emretmiyor. Ama tavsiye buyuruyor. Mesela farzı yüzde yüz, vacibi yüzde seksen dediysek, bunlar sadece sanal değerlendirme, rakama çok alıştığımız için rakamla anlayalım diye böyle bir şey yok. Sünnet de yüzde ellinin üstünde demektir. Şimdi evliliğin hükmü nedir sorduğumuz zaman, bunu evlenmekten evlenmeye oluşan farka göre değerlendireceğiz. Bir Müslümanın zinaya düşme riski söz konusuysa yani yaşı, konumu ve işi gereği eğer evlenmezse zinaya düşme tehlikesi varsa o Müslümanın evlenmesi farzdır. Yani Allah yüzde yüz ona evlenmeyi emretmiştir. Net bu nedenle evlilik yeri gelip farz olan bir iştir diye bunu da anlamış oluyoruz. Eğer bir Müslümanın herhangi bir şekilde zinaya düşecek kadar şehveti kendisini sıkıştırmıyorsa o Müslümanın Evlenmesi sünnettir. Ne demek sünnettir? Bu Müslüman evlense peygamber aleyhisselamın yolundan gitmekten dolayı sevap kazanmış olur, iyi bir iş yapmış olur ama evlenmeyince günaha girmiş olmaz. Demek ki kimin evlenmesinin farz, kiminkinin de sünnet olduğunu Müslüman kendisi karar verebilir. Eğer Müslüman şehvetinin kendisini bastırdığını, şu haram, bu şüpheli şeye bakıp göz zevkiyle, kulak zevkiyle, el zevkiyle şehveti onu yanlışlara sevk etmeye başlamışsa, yatarken kalktığında zihinsel baskı başlamışsa e, evlilik farza doğru gidiyor demektir. Yoksa böyle bir şey evlilik farz değil, sünnet demektir. Bir Müslüman evlenmesi durumunda hanımını cinsel olarak tatmin edemeyecekse ve veya ya da veya hanımının nafakasını temin edemeyecek, onu ortada bırakacak bir durumu varsa onun da evlenmesi haramdır. Üçüncü bir sorun ortaya çıktı. Bir Müslüman eğer şehveti sıkıştırıyorsa, aile geçindirecek durumdaysa da artık evlenmesi farzdır dedik. Böyle bir durum yoksa sünnettir dedik. Ama hanımını ev tutup bir yerde barındıramayacaksa veya cinsellik olarak erkekliği ifade edecek durumda değilse ya da kadın olarak erkeğe karşı kadınlık yapamayacak durumdaysa evlenmesi haramdır. Bir insanın kişiliğiyle, hakkıyla oynamak vardır bu işte. Başka bir örnek, bir insan da evlenmesi halinde hak hukuka riayet edemeyecek kadar huysuz, geçimsiz biri ise onun da evlenmesi mekruhtur. Çünkü evlilik saadet içindir. İki insanla bir arada duramayacak kadar hırçın, psikolojik tedavi görmesi gereken psikiyatri hastası birisinin de e onun gibi olmayan aklı başında biriyle evlenmesi caiz değildir. Bu bir kul hakkıdır. Buradaki caiz olmamak da mekruh düzeyindedir. Demek ki evlilik farz olabilir, sünnet olabilir, mekruh olabilir, haram olabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.